Hepinize merhaba. Bugün hep yeni bir Roblox videosundan hepinize merhaba. Biliyorsunuz arkadaşlar ben öbürkü videomda Brawl Stars videosu çekmiştim arkadaşlar. O videoya toplam arkadaş 15 like gelirse arkadaşlar biliyorsunuz ya da bir dakika yok. O video değil de pardon. <laughs> Yani o benim eskiden çektiğim videoya arkadaşlar demiştim ya 20 böyle 10-20 like falan gelirse. O gelirse arkadaşlar böyle Robux falan dağıtacağım demiştim ya arkadaşlar bile. Onu işte yaparsanız ya da dediklerimi yaparsanız tabii ki de Robux'u kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hatta en son attığım Brawl Stars videosunda arkadaşlar ben öyle diyorum arkadaşlar ama oyunun sesini çok açtığım için beni duymanız biraz imkansız. Neyse oyuna geçelim arkadaşlar. Oyunun adı Drinks Legends. Yani arkadaşlar bir şey yiyip büyüyorsunuz veya rebirth yapıp küçülebiliyorsunuz. Ben arkadaşlar önceden bu oyunu oynamıştım herhalde bilmiyorsam. Oyunda bayağı eziyim. Bir vuruşluk canım var. Adama bak, küçücük hamburger. Yani vurma var böyle böyle. Hızlı koşma var. Yani arkadaşlar bu adam benden nasıl hızlı abi? Neyse arkadaşlar böyle yapa yapa büyüyüp küçülebiliyorsunuz işte. O var, şu var. Yani serliyim şöyle adamdan kurtulmuş da olurum. Neyse arkadaşlar şöyle yiyelim bakalım. Neyse benim 25.000 lira var. Şimdi ben bir şeyler alacağım galiba. Bakalım alabilirmişim. Alabilirim herhalde. Yani o kadar param varsa alabilirim. Bakalım. Evet alabiliyormuşum. Hatta bayağı alabiliyormuşum. Bundan alalım. Şundan da alalım. Bundan da alalım. Bundan da alalım. Ya da şundan almayalım. Field. Aa, ben bunu eskiden oynamışım. Bakın arkadaşlar. Tamam. Şunu da al. Tamam. Bu dursun bende. Pizza da alayım. Tamam. Başka almayacağım. Rabbit. Bakın arkadaşlar 2 milyona rabbit yapabiliyorsunuz. Bağırsak 25 yapalım. Şunu şuraya çoğaltalım. Bağırsaklarımızı çoğaltalım arkadaşlar. Tamam, bu kadar yetti benim için. Tamam. Şimdi biraz gelişelim. Pizza. Arkadaş oyunun amacı böyle. Büyüyüp küçülebiliyorsunuz. Oyunun amacı. Böyle nasıl kas çalışması simülatör 2'deki gibi arkadaş. Ona benzer. Böyle petler falan açabiliyorsunuz. Kas simülatörde de öyle. Ne diyor? 100 tane hamburger olması gerekiyor. Bende 60 tane var arkadaşlar. Evet. Burada da 1000 tane istiyor. Yuh. Neyse arkadaşlar buraya para biriktireceğim. Bu hamburgerler nasıl birikiyor bu arada? Herhalde bir şeyler yapa yapa gelişiyorduk ama neyse hadi bakalım. Arkadaşlar yumruk attığımda da mor mor şeyler çıkıyor. Bayağı yumruk atmam. Bir de tekme atmak var. Tekme atmak bayağı iyi bir şey. Neyse yiyelim yiyelim. Bu adam bayağı rebirth yapmış ha.
Biz de kaslı olduk arkadaşlar. Hadi asıl amacımız geldi. Şimdi ben bu adama koysam ölür mü? Ölür, evet. Öldü. Ve birinci kişiyi öldürdüm galiba. İlk defa bir kişiyi öldürdüm bu oyunda. Ve burada Donald Galaxy diye bir teleport var. Ben buradan sonra giderim belki. Öbürkü videoda. Bayağı bir kasacağız arkadaşlar bugün yani. Bugün durmak yok arkadaşlar. Video 15-16 dakikalık olabilir arkadaşlar bu arada. Ona göre. <clears throat> Sen ölsene. Tamam. Adama bir vuruşluk canı vardı. Mesela şuna tekme koysam ölür mü? Ölmedi. Neyse. Olmaz. Şurada bir tane cüce var. Cüceyi vursam ölür mü? Ama koruma altındadır. Korumadan çıkanlar öldüreceğim. Ya da bu beni öldürecek. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adam yani evet. 100 tane ya. Ama 100 tane hamburger çok ama ya. Ha, benim 60 tane var. Daha 100 olmasına daha çok var arkadaşlar. Neyse, video böyle devam edecek. Şu evet şeyde. Şöyle ben vura vura yumruklarımı geliştireceğim. Biraz da yiyeyim bari. Yani şişkolos gibi bir şey oldum. Pizza yiyorum, kaslarım çıkıyor. Ne kadar saçma. Tam tersi kilo almam gerekiyordu diyecektim ki. Adam beni yere serdi. Neyse. O zaman ben bu kadar küçükken dışarı çıkmam çok kötüymüş. Niye bu kadar yavaşım bu arada? Benim hızlı olmam gerekmiyor mu? Ben niye bu kadar yavaşım? Biraz yavaş yemem gerekiyormuş arkadaşlar. Hızlı yersem yani şunun gibi yavaş olabilirim. Adama bak ya, benim kadar olmuş. <laughs> Oyun çok gerçekçi ya. Bak buraya geçtiğimde bu gidiyor ama buraya geçtiğimde bu geliyor, tamam. Yumruklarımı da geliştireceğim. Yumruklar. Baksana pizza yedikçe şeylerimiz değişiyor. Heya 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 heya. Bayağı bir kaslı adam olduk abi biz arkadaşlar. Bayağı bir kaslı olduk. Bunlar beni adamlar öldüremez. Bunlar çok ezik ya. Adama bak ya. Adam bana kafa tutuyor. Tam kafa tutarken ölüyormuş arkadaşlar. Al işte. Kafa tutmayacaktı bana. Lan kafa tutmayın bak, öleceksiniz ya. Balıyım zaten bak, balı balı. Bal, bak bu adam yine bana kafa tutuyor. Ölecek mi? Ölecek. Zaten yavaş. Ne haber kafa tutan? Ne haber kafa tutan? Kafa tutan, kafa tutan. Bak oha. Kaç, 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 kaç. Kaç. Hayır. Adam hayvan oldu arkadaşlar.
Adama ne oldu lan hemen? Adam kafayı yedi. Kaç, bu adam benim kafamı kırar. Abi adam küçükken nasıl hemen büyüdü ya? Lan zayıflamışım Allah kahretsin. Ya of ya. Şimdi kaslı olmak için bayağı bir gelişmem gerekiyor. Neyse sel diyelim yine. Şuradan arkadaşlar alalım. Ve de Ramazan'da arkadaşlar oruç tutuyorum ben hala. O yüzden oynayabiliyorum. Şunları alalım. Şunları da of, yumruklara bak be. Uçup gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi oyunda uçup gidiyoruz. Tamam, öbür adaya gitmem gerekiyor diyor. Tamam. Şunu alalım. Sonra şunu alalım. Arkadaşlar aldıkça böyle her bire basasım böyle elim yoruluyor. Oha silah mı? Yuh, silah mı yiyeceksin oğlum? Bu neyse artık bilmiyorum. Ve arkadaşlar bu kadar. Sonra şuradan şey yapalım. Evet, bağırsak herhalde bu. Karın burası. Ve paramız bitiyor. Şimdi asıl hemen of hemen büyük. Oha 66 66 güzel. Oha ben insan yiyorum. Oha. İnsan yiyorum insan. Hemen kaslı oldum arkadaşlar, gördünüz mü? İşe yarıyor. Oyunun amacı bu arkadaşlar. Oha ne kadar kilo. Oha ben ne ara bu kadar büyüdüm lan. <laughs> Oyun güzelmiş ha bu arada. Ben oyuna girdiğimde çok kötü bence demiştim ama şu an güzel oyun. Ben çok beğendim. Şu adama bak ya. Adam sosisli almış bana kafa tutuyor. Gel lan öldürürüm seni. Elektrik var bende, elektrik. Şöyle vurdukça da arkadaşlar yumruklarım biraz gelişsin. Heya heya heya. Heya heya heya. Arkadaşlar ya. Şu biraz yumruk vuralım. Bayağı geliştim oyunda arkadaşlar yani. O yüzden bana kafa tutmayın.
Ya Öykü nasıl gelmiyor?
Bir tek attım oğlum adama. Tek atarım lan hepinize. Tek atarım. Tek. Herkesi öldürdüm. <laughs> Ya bunlar noob noob. Lan gel lan sen mi bana kafa tutuyorsun lan? Gel lan ökü. Of oha ne çıkıyor içinden? Oha. Öldüm ama ben de. Ya of ya. Neyse yapacak bir şey yok. Yani kafa tutanları arkadaşlar kafasını kıracaksınız. Yani asıl amaç bu. Ya bu bana kafa tutuyor, ölecek şimdi. Ne gerek kaldı şimdi? Lan bu adam ölmüyor lan. Oha adamın şansa bak arkadaşlar. Neyse. Ben bunu nasıl alacağım ya? Kafayı yiyeceğim. Tamam zıttırmıyorum bana ya. Bak bu bana kafa tutuyor. O bana ezik diyor ama kendisi ezik. Ölecek ki. Ya da ben mi öleceğim? Dur. Dur. Yavaş.
Arkadaşlar bayağı bir kilolu oldum. O yüzden sell diyeceğim. Başka dayanamayacak şeyim yok çünkü. Ve 1.8 milyon param oldu. İşte bu abi. İşte bu. Tamam. Bayağı bir param oldu arkadaşlar. Dakikada bir. Yani dakika bir bir param oldu. Şunlardan alacağım. Zaten gerek yok ama yine de alacağım. Para harcamak için değer çünkü. Oğlum insanlar zengin oldukça para harcamayı sever. Oha 1,5 milyon ne lan? Yuh. 5 milyon kapasitem var. Oha. Ben yedikçe o kadar 5 milyon çok ama ya. 5 milyon çok ya. 132 132 vurabiliyormuşum arkadaşlar. Bayağı iyi vuruyorum. Adamı tek atarım yani ben küçüklere. Çünkü 100 canları var onların. Ne haber adamım? Ye ye kilolu ol ye. Ye lan. Bu kız benden nasıl bu kadar büyük ya? Ben daha çok yiyeceğim o zaman. Bak hala büyük benden. Oğlum senden büyük olacağım lan. Kafanı kıracağım senin kafanı. Bak büyük oldum arkadaşlar. Aynı boy. Şu an aynı boydayız. Benden büyük olduğunu zannediyor ama <laughs> hiç de zannetmiyor. Al işte. Boşuna vuruyor. Bayağı büyük olduk arkadaşlar. O kızdan bile büyük olduk bayağı. Ve bakalım kayıtlı mıyız? Kayıttaymışız. 10 dakika oldu mu lan? Ne ara 10 dakika oldu arkadaşlar? Vay. Bu arada arkadaşlar video sıkıcı demeyin çünkü video çok güzel. Şu an ben kendi videomu bile beğeniyorum arkadaşlar izledikçe. Bu adam bana kafa tuttu. Kendi videolarımı bile izleyince şu an eğleniyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar siz oruç tutuyorsunuz, sıkılıyor musunuz? Benim videolarımı izleyin arkadaşlar. Eğlenceli videolar çekiyorum. Brawl Stars, Roblox, böyle derslerle ilgili böyle bir sürü şey çekiyorum arkadaşlar. Çeşitli çeşitli şeyler çekiyorum, oyun videoları. Yani Minecraft da çekiyordum önceden de. Neyse siz videolarımı izlersiniz. Oruç tutuyorsunuzsa. Ben oruç tutuyorum mesela. Canım sıkılıyor. Kendi videolarımı izliyorum bazen. Ankara'dan Gitarist TV izliyorum. Yani bir ayağı Harika Panda izliyorum işte. Yani o YouTube kanallarını da size öneriyorum. Çünkü çok güzel videolar yapıyor o Harika Pandalarda falan. Ve 1,5 milyon param oldu arkadaşlar. Şimdi ne alacaktım? Trade açık mı bu arada bende? Açıkmış. Tamam. Trade herkes açık olabilir mi ya? Bayağı pahalı bu börsek. Yalan almayacağım. Börsek, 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 börsek. Şimdi Arkadaşlar şimdi ben öbür adaya geçmek istiyorum. Öbür adaya nasıl geçeceğiz? Zıplayarak mı? Aynen zıplayarak galiba. Yo, zıplayarak geçmeyeceğiz ki. Oğlum zaten o kadar zıplasak yetmez lan boyumuz. Ha, şuradaki adalarla gideceğiz. Ha, anladım ben. Tamam tamam. Koş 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 Salih, koş Salih, koş Salih. Şuradaki bu birinci ada herhalde, oradan gidiyor, tamam. Şuradaki adayı açmak için para yetiyor galiba. Para mı istiyor ki? Para. Windows teleport diyor. Ne diyor bu ya? Önce adayı açman gerekiyor diyor. Ben zıplayarak mı adayı açacağım oğlum? Ne yapacağım? Arkadaşlar şu an olayı anlamadım ama. Allah Allah Allah. Dungeons. Dans mı? Dungeons mı? Yok, pet herhalde. Pet. Anlamadım olayı arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar yorumlara yazın, bu nasıl oluyor arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen ya. Adaları nasıl açacağız? Kafa gitti şu an bende. Bugün bayağı yoruldum ya arkadaşlar. Bu arada Beyza bugün doğum günü olduğu için arkadaşlar tabi bayağı iş güç, ben bir şeyler aldım Beyza'ya. Bayağı bir şeylerle iş yaptık. Aa, jump, zıplama. Biz buradan alacakmışız. Abi ben ne diyorum? Aga be. Arkadaşlar gördünüz mü? Zıplayarak açacakmışız. Tamam, söylemenize gerek kalmadı arkadaşlar. Evet, zıplayacağız. Çok güzel. Okey, yes. Şimdi şuradaki bir şuraya bir çıkayım. Hamburger mi? He, buradan alacağım. Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aga be. Oha. Bulutlara tırmanabiliyoruz. Bu da güzel bir şey. Ay yan geç. Hadi yan geç. Hadi yan geç, yan geç, yan geç. Bu oldu. <laughs> Abi bayağı yavaşım ya. Hadi şu altına al. 1K coins güzel. Çok kötü vermedi de güzel de vermedi. Kötü de vermedi, güzel de vermedi. Yani ama arkadaşlar size göre güzel tabii ki de. 2, 2, oha kaç param oldu ya. Sayamıyorum da. Yani o hamburger olarak 2000 lira. Adama bak ya, dünyanın haritasını kaplamış. Ayı ya, ayı ayı. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Çıkabilir miyim ki adaya ya? Arkadaşlar şu adamın yüzünden bir şey göremiyorum ki. Hani adaya çıkabileceğim kadar zıplamam var mı benim bu arada? Arkadaşlar. Var var, dur var. Bak şimdi. İnşallah vardır. Bak şuraya zıplamayı düşünüyorum. Evet varmış. Bak arkadaşlar. Havuç. Havucu bana ver. <laughs> Neyse. Şimdi şu adaya çıkıp herhalde adanın sonuna gel. Oha. Adamın boyuna bak. Abi sen ne yapmışsın böyle ya?
7, 8. 8 yaşında.
Hadi abi. Hadi abi. Çıkamadık mı? Çıkamadık. Çıkamadık. Dur. Abi olayı anladım ben. Şöyle yapıp şöyle yapacağız. Şöyle şöyle. Ve adaya çıkmış bulunuyoruz arkadaşlar. Ve adımız hayırlı uğurlu olsun. Tamam. 2000 yuh. Bir dakika alabilirim ha. Dur alabilirim. Dur onu sonra alacağım. Arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben sel yeri var mı? İnşallah vardır. Tamam varmış. Ya, oha ne yapıyorsun lan? Manyak mısın? Nesin ya? Neyse. Baya bir param oldu ama ona bakarsan da. Oğlum bu adam manyak mıdır nedir? Dans mı ediyor? Bir şey mi yiyor? Aynen. Arkadaşlar oha oha yavaş, kaç tane para birikti? Oha bayağı pahalı arkadaşlar. Şu para, oha muz 710 bin lira yuh. Muza o kadar para verir mi be? Oğlum muz 1-2 liralık falandır abi. Ya abi benim o kadar millet. <laughs> Bayağı pahalı yapmışlar muzu arkadaşlar. Saçma olmuş bayağı. Neyse. Şundan alacağım. Arkadaşlar alıyorum, hazır mısınız? Ama ben sonra mı alsam ya? Ya da arkadaşlar burgerımı biriktireceğim. Ya da biriktireyim mi? Biriktirmeyeyim ya, alayım. Fazla olur. Abi kazayla aldım zaten. X. Ve rare çıktı, güzel. Yani hep bok şeyler çıkıyor yani, pardon da. Arkadaşlar hep kötü şeyler çıkıyor bana. Neden? Neden çıkıyor ki hep kötü şeyler bana? Ya biraz... Ay sen diyecektim az kalsın. Tövbe yarabbim olsun. Ha, pet yanımda değil mi? Yo, pet yanımda değil ki. Yanımda mı? Yo değil. Pet. Bak şu peti. Oğlum. He şimdi. Oğlum kırmızı yanmıyor ya, korktum. Öf, bayağı para var ya. Şöyle biraz yumrukları kasayım arkadaşlar. Bayağı biraz yumruk kasayım. Yumruk yumruk kafanı kırar yumruk. Şimdi Fold değil de Rabbit 2 milyon istiyor. Yok, Rabbit yapmam ben. Neyse tamam. Şu biraz yumrukla. Uf, bayağı iyi yumruk ya. Heya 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 heya. Evet. Bakalım arkadaşlar, sel dedim yine. Şöyle. Arkadaşlar yorumlara yazın arkadaşlar. Rabbit yapsam mı? Şu an 2 milyonum var çünkü arkadaşlar. Yapayım mı? Rabbit nasıl bir şey çok merak ediyorum. Böyle reset çekiyorsun tamam. Bütün eşyaların gidiyor da Rabbit yaptığında böyle ne işe yarıyor? Böyle gücüm geliyor. Ne yapıyor ama bilmiyorum. Herhalde güç geliyor arkadaşlar Rabbit yaptığında. Neyse. Videonun arkadaşlar burada sonuna gelelim. Bu tarz video gelmesi için aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.